Çürür tiskinle kalır.
Burası şu an Kayseri Malatya yolu. Pınarbaşı'na çıktık. Ama çok yüksekteyiz.
Görüne altmış kilometre.
Evet, Gürün'e altmış kilometre var. Hava eksi on iki buçuk gösteriyor. Epey yüksekteyiz yani. Buraya gelene kadar yolda hiç kar görmedik neredeyse. Sadece burada yolda biraz kar var. O da yağdığından değil, hava rüzgarlı. Araziye yağan kar rüzgarla yola kadar taşınmış gibi. yirmi iki Şubat iki bin yirmi beş Cumartesi.